Öyle yıkma kendini. Öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hüdapar, yani tam adıyla Hür Dava Partisi, Cumhur İttifakı'na katılmasıyla birlikte özellikle sol medyanın hedef aldığı ve Cumhur İttifakı'nı Hüdapar üzerinden vurmaya çalışan P K K, H D P ve C H P'li hesapların saldırı nedenlerine bir bakalım.
<clears throat> Kürtlerin hafızasında her zaman doksanlı yıllar canlanır. Yani o karanlık dönem, o faili meçhul cinayetler dönemi canlanır. Ama sadece Kürtler için değil aslında ülkenin dört bir yanında pek çok insan için aynı şeyleri ifade eder. Hüdapar'ın geçmişi domuz bağıyla bağlanmış, işkenceyle katledilmiş, evlerin bodrumlarına gömülmüş insanlar gelir akla. Konca Guriş gelir akla, İzzettin Hoca gelir akla ve Diyarbakır'da, Batman'da, Mardin'de, Kızıltepe'de işlenen yüzlerce, binlerce yolda yürürken şehrin ortasında arkasından gelip ensesine sıkılan <clears throat> kurşunlarla katledilmiş binlerce insan gelir akla.
P K K'nın yıllardır bölgede yaptığı şey bu değil mi? Amblemi yeşil zemin üzerine beyaz bir kitap ve sayfaları aralarında doğmakta olan sarı güneş olan Hüdapar, Hendek olayları diye bilinen terör operasyonları ve on beş Temmuz darbe girişiminde ve her zaman devletin yanında olmuştur. Peki Hüdapar nasıl bir partidir?
Ben sizden şunu öğrenmek istiyorum. Sizin davanız nedir? Hüdapar İslamcı bir parti midir? İslamcı mısınız?
Müslümanız.
Elhamdülillah.
Ee, yani bizim kadromuz sadece Hüdapar rozeti taşıyanlardan oluşmaz. Biz diyoruz ki kalbinde millet sevgisi, memleket sevdası taşıyan, Allah korkusu taşıyan herkes bizim kadromuz. Asıl başarı istikamet üzere kalmaktır sözümü bir kez daha hatırlatayım ben bu arada. Bu düşüncede, bu inançta olan insanlarla biz yürürüz. Geçmişte hangi partiyle beraber olmuş ya da biz ona görev verdiğimizde hangi partiye reyini vermiş, o da bizi çok ilgilendirmiyor. O işini iyi yapacak mı? O bizim kadromuzdur. Bizim davamız insanları kula kulluktan kurtarmaktır. Ve biz inanıyoruz ki bu dava bize babamız Adem'den miras kalmış bir davadır.
Doğru.
Bütün enbiyanın yüz yirmi dört bin peygamberin davası budur. Kulları kula kulluktan kurtarmak. Tek bir ilah olan Allah'a kul etmek. Ve bu da la ile başlar. Önce sahte bütün ilahları reddetmekle başlar.
La ilahe illallah.
Önce onları reddedeceğiz. Onların aslında hiçbir ilahlık vasfının olmadığını, onların da bizim gibi beşerler olduğunu, fani olduklarını, hatta bir kısmının göçüp gittiğini idrak edeceğiz. O zaman insanlar eşit olacak. Yoksa birileri diğerlerine tahakküm ettiğinde, birisi diğerini üçüncü sınıf gördüğünde, ikinci sınıf bile değil, ya da kendisine hizmet etmek zorunda bir yaratık gibi gördüğünde Siz o sistemlerden, siz o düzenlerden adalet bekleyemezsiniz.
Hı hı.
Beklerseniz adalete zulüm etmiş olursunuz. Herhangi bir kurumun veya herhangi bir resmi makamın afet zamanında kendi üzerine düşen yükümlülükleri yerine getirmemişse, eksik bırakmışsa ya da geç yapmışsa elbette onları zamanı geldiğinde tartışmak gerekir. Onu düzeltmek için de bazı çalışmalar, çabalar içerisine girmek gerekir. Fakat gün kavga etmek günü değildir. Gün birbirimizi yıpratmak günü değildir. Özellikle bu çalışmaları koordine eden kişi veya kurumlar, eğer bunların bir eksiği varsa o eksikliğin giderilmesi için yapıcı eleştiriler elbette kabul edilebilir bir şeydir. Ama yıpratmak amacıyla eleştiriler yapmak doğru değildir. Varsa eksikler hep beraber o eksikleri işaret edelim ve o eksiklerin giderilmesi için bir çaba ortaya koyalım. Bizim yaklaşımımız budur. Biz isim vererek şu veya bu kişi üzerinden herhangi bir şey tartışmak istemiyoruz. Ama inşallah umuyoruz ve diliyoruz ki herkes eleştirilerini yapıcı bir şekilde yapsın ve o sorunların giderilmesi amacına yönelik olsun eleştiriler. Yoksa böyle bir günde enkazlar henüz kaldırılmamışken, insanlar daha çadırların altında yaşıyorken, bazı temel ihtiyaç maddeleri tam anlamıyla herkese ulaşamamışken bundan siyasi rant elde etmeye çalışmak insanlık değildir.